Arkadaşlar, bugün sizlerle beraber Granny'ye yeni gelen güncellemeyi deniyoruz. Evet. Bugün kameramı açmayacağım. Çünkü çok fazla şey geliyor. Ee, böyle oynuyor falan parmağım gözüküyor. O yüzden olmaz. Ee, buradan başlayalım. Sesi gelmiyor. Bekle ayarlayayım. Hı. Başladık. Şu bir şey yaramıyor. Ne de açık. Tamam, hemen başlayalım. Granny'yi merak ettim. Bir de kutu açılımı yapacağız diye biliyorum. Cem Türk'ten izledim biraz. Öyle biliyorum ama hiç oynamadım. Sizlerle beraber ilk defa oynuyorum. Oo. Siz şu an sesi duymuyorsunuz. Ama ben e, sesi duyabiliyorum. Kulaklıkla oynuyorum. İyi ses duymak için. Oo, bekle. Wow. Granny. Ah. Ah, ah. Orada. Bekle lan, sesini kıs biraz. Ah, orada. Gelme. Aşk bahçemi süsleyen inci çiçeğim misin? Benimle oynayan inci bebeğim misin? Tabii yanlış söyledim biraz. Oo. Çok iyi lan Granny. Şurada kutu, kutu açılımı. Şurada kutu açılımı var. Onu da açacağız. Git git. Hayır. Evet. Kitabı yerleştirelim. Oo. <laughs> Çok komikler ya. Şunu al koş. Şunu al koş. Şunu al koş. Koş, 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 koş. Sinir bozucu bir karakter var.
Evet, hemen devam ediyoruz. Devam ediyoruz. Devam ediyoruz. Arabadan kaçacağız. Bak kaçacağım büyük ihtimal. Şey yok ya böyle. Ne bileyim. Bir şey yok ya böyle değişik, sadece karakterler, yeni bir sinir bozucu karakter gelmiş. Granny'yi değiştirmişler, bir de dış ortamını değiştirmişler işte. Biz ne yapacağız oğlum bunu? Oha. Games Türk de buradaydı var ya. Oo. Bombaymış lan bu. Ben de bir şey zannediyorum. Bana bakma. Aa, bug'a girdi. Aa, girmemiş. Sen niye kafana bana ters çöndün? Evet, hemen zil çalıp. Bu arada kaçmayacağım bir yerden. Ben sadece bir gösterme amaçlı yapıyorum. Az sürebilir. Ee, şeye gideceğim. Yani video bir altı yedi dakika olabilir. Çünkü şey alıp gideceğim direkt. Bir de kanalizasyona bakacağım. Bekliyoruz. Donacak inşallah. Şimdi oraya gidecek. Bu gitsin. Biz de şunu alalım.
Buraya gelsin bir bakalım. <laughs> Giriyor bak. Dondu. Granny. Noel Baba de Granny. Granny Noel Baba olmuş. Nasıl oğlum? Yuh. Tövbe estağfurullah. Kanalizasyona gidip bırakacağım videomu. on beş dakika, yani on, on dakika olabilir. on dakika zaten olmuş. Ses duyuyor musunuz galiba? Bir dahaki Granny videona belki sesi açarım. Şimdi ilk defa Granny. Gelsin buraya bir. Bu arada uzatmışlar odayı. Gördü beni, gördü beni, gördü beni. Anam. Gel bakayım sen. Ha ha ha. Bu sefer yemeyeceğim. Şuradan hemen bir kutu açılımı yapalım. Ben niye buradan geldiysem. Evet, kutu açılımı. Bak elindeki eşya atıyor bak. Elim. Ne lan bu küçük cüce. Ben Granny'yi buraya yeniden çağıracağım. Sonra kanalizasyona gideceğim. Beklesin iki dakika. Geliyor. Geliyor evet. Bir açım şu anda var ya, bir aç. Cadılar Bayramı'na devam etmedim. Piç.
Ben bir anahtarı aldığımda açacağım. Arkadaşlar bir şey öğrendim. Bu buraya giremiyor. Bağırıyor, giremiyor. Ola ola ola. Bağırıyor, giremiyor. Bağırıyor ama giremiyor. Lan sen küçüksün girersin. Sen küçüksün girersin lan. Bu niye gitmiyor? Tokatladı ve kaçtı. Arkadaşlar ben çok zorlu uğraştım. Düşme artık. Düşme. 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 Evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Şeyimi aldım. Ya anahtarı aldım. Daha. Sen niye gelemiyorsun oğlum buraya? Masanın altına bile gelemiyorsun lan. Piç. Elimdeki eşya da atıyor ya. Aha öldü. <laughs> Öldü. Atladık buraya. Granny. Neyse artık. Şu örümceğe bakıp videoyu kapatacağım. Bir öleceğim. Bir Spider-Man öleceğim. Bir de Granny öleceğim. Sonra videoyu bitireceğim. Hadi bismillah. Hammer burada mı? Hayır. Evet hemen bakalım, bunu bekliyoruz. İlk başta buradan gelip bana geliyor.
Ana. Aa, boynuz var. Boynuz mu lan o? Boynuz mu lan o? Oha, boynuz. Boynuz var. Tamam, öleyim bir kere. Oha, boynuzları var. Öldürdüm. Tövbe estağfirullah. Benim bilgisayar vallahi yetmiyor ki. Bismillah. Of of of. Çok iyi sniper kullanırım. Aga Granny oynuyorduk. Ne her şeyi öldük. Ben neyden öldüm lan? Ha doğru, pardon. on dört dakika oldu. Her şeyi göstermiş. Şimdi Granny ölüp bitireceğim videoyu. Bir de bir daha video gelmesini istiyorsanız bir, bir, kanala abone olup videoya like atmayı unutmayın. Şuradan gelecek. Biraz da sesini aç. Bırak bırak bırak. Vıttı dı vıttı. Aa geldi. Gel abine. Gel abine. Nasıl öldürüyor? Klasik. Aynı. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuz da bu kadardı. Kanala abone olmayı ve like abone like atmayı videoya like atmayı unutmayın. Ben like like atmayı unutmayın diyorum ne. Şimdi videoya like atmayı unutmayın. Bir de abone olursanız çok sevinirim. Bu kadar da videomuz. Kendinize iyi bakın. Bay bay.